Merhaba dostlar, yeni bir keşfetle karşınızdayım. Bugün Muğla'nın sakin ve doğal güzellikleriyle ünlü ilçesi Datça'dayım. Datça aynı zamanda Türkiye'nin en güzel bademinin yetiştiği noktalardan bir tanesi. Peki Datça'da nereleri gezeceğiz? Önce eski Datça, ardından Datça'nın merkezini ve daha sonra da koylarını gezerek gezimizi tamamlayacağız. Datça'da en sevdiğim yerlerden birisindeyiz. Eski Datça'dayız. Eski adının kullanılması, eski yerleşim yeri olması ve yıkılmış binaların çok olmasından kaynaklanıyor. Bugün ise eski taş evler restore edilmiş, çok güzel bir görünüm kazanmış durumda. Gecesi ayrı, gündüzü ayrı ambiyansa sahip turistik bir merkez haline gelmiş. Burada hediyelik eşya tezgahları, yöresel ürünler satan dükkanları gezebilir, kafelerde vakit geçirebilirsiniz. Datça'nın tam merkezindeki kumluk plajı en hareketli yerlerden bir tanesi. Gündüz güneşlenip denize girerken gece kumsala konulan masalarla birlikte restoran, kafe ve eğlence merkezlerine dönüşüyor. Burada restoranlarda bir şeyler yemek isterseniz önceden rezervasyon yaptırmanız gerektiğini de hatırlatayım.
Kumluk ve Taşlık plajının arasında dondurmacı Tekin Usta bulunuyor. Dondurması gerçekten çok güzel. Bal, badem ve karadutlu dondurmasına ben bayıldım. Size de burayı tavsiye ederim. Yöresel lezzetlerden datça gazozu, bademli kurabiye, badem kahvesinin tadına baktık. Adı badem kahvesi fakat içinde hiç kahve yok. Bildiğiniz e, süt ama badem sütü balla birlikte ikram ediliyor. E, Datça gazozuna gelince Datça gazozu da lezzet olarak normal gazozlara göre daha acı bir gazoz. Datça'nın merkezindeki plajlardan bir tanesi de Taşlık plajı. Adından da anlaşılacağı gibi denizin içinde sivri taşlı kısımlar var. Burada denize girerken ayakkabı giymenizi öneririm. Bir de Taşlık plajın sonuna doğru termal havuz var. Buraya uğrayıp burada da ücretsiz olarak yüzebilirsiniz.
Karaincir plajı Datça'nın Marmaris'e bakan kısmında bulunuyor. Tamamen kum bir plaj. Özellikle çocuklu ailelerin tercih ettiği bir yer. İlk denize girdiğinizde denizi biraz bulanık bulabilirsiniz. Fakat ileriye doğru açıldıkça denizin ne kadar berrak olduğunu da göreceksiniz. Benim Datça'da en sevdiğim iki plajdan biri Palamutbükü'dür. Datça'nın merkezinden yirmi beş kilometre mesafede bulunuyor. Geniş kumsalı ve pırıl pırıl denizi ile harika bir plaj. Denizin zemini küçük yassı taşlarla kaplı. Yürürken insanı hiç rahatsız etmiyor. Büyük bir keyifle denize girebiliyorsunuz. Benim Datça'da en sevdiğim plaj Hayıtbükü oldu. Pırıl pırıl denizi, kum ve hafif yassı taşlı zemini ile yüzmeye doyamadığım bir plaj. Fakat bunun yanında size kötü yanını da söyleyeyim. Araba park yeri çok sınırlı, plaja dönen yol çok dar ve kenarlara çekilen araçlar yüzünden yol çok sıkışıyor. Bunu da bilmenizi isterim. Ovabükü'nde de deniz oldukça temiz, geniş bir kumsala sahip. Denizin zemini ve kumsal tamamen taşlık. Burada denize girdiğinizde ayakkabı giymenizi öneririm.
Kurubük e, oldukça küçük bir koy. E, denizi kum ve sivri taşlarla dolu. Genelde kamp yapmak isteyenlerin daha çok tercih ettiği bir yer. E, koy etrafında da hiçbir tesisin olmadığını da söyleyeyim. Datça'daki son e, gezimiz Gerence Koyu'nu oluyor. Burası da küçük bir koy. Buranın da etrafında herhangi bir tesis yok. Denizin zemini kum, çakıl karışık. E, daha ziyade kampçıların tercih ettiği bir koy olduğunu söyleyebilirim. Harika bir manzaraya sahip. Biz de bu harika manzaraya bakarak size veda ediyoruz. Bir dahaki gezide görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.